Bizi İstanbul'dan arıyor. Buyursunlar efendim Işık Hanım.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Merhaba. Buğra.
Merhaba, anladık merhabayı.
Tamam peki. Ben Buğra Bey'e soru soracaktım.
Harikulade, buyursunlar. Size soru var kız. Işık seni arıyor, evet.
Ben şeyi merak ediyorum da. Acaba Buğra Bey ilk bölümde kendini izledi mi? Bir de ne hissetti? Hani kendini o şekilde birine tecavüz ederken görmek.
Efendim duyamıyorum ya, pardon.
Hiçbir şey anlaşılmadı.
Işık.
Efendim?
Işık. Ee, biz istiyoruz ki e, daha anlaşılır bir Türkçeyle ne olur?
Tamam peki. Ay ben şeyi merak ediyorum. Acaba o ilk bölümünde kendini izledi mi? İzlerken ne hissetti? Yani birine tecavüz ederken hani kendini görmek nasıl bir şey? Ne hissetti?
Ee, evet ilk bölümleri izledim ama herhangi bir şey hissetmedim. Yani her zaman nasıl takip ediyorsam öyle takip ettim.
Tabii rolünü rolünü oynadığı için dolayısıyla aslında bir şeyler hissetmiyorlar değil mi?
Ne diyorsun pıtı pıtı?
Ee, burada aktörler, aktrisler oturuyorsunuz işte, söylesenize.
Ne diyelim?
Ne sorayım abi?
Ne diyelim?
Neyi rol?
Yani bir ne hissetti diyor.
Ne de, ne?
Hayır, izlerken ne
Kime diyor?
Ya şöyle bir şey oluyor
hissettin?
Neyi hisset?
zaten. Bir süre sonra gerçekten bir süre sonra gerçekten kendine yabancılaşıyorsun.
<laughs> Soruyu kimse anlamamış yalnız.
Yani onu hani kendini izlerken aslında e, evet eleştirdiğin noktalarda oluyor muhakkak. Hatta daha çok e, kendini eleştirdiğin daha çok noktalar oluyor ama bir süreden sonra da kendine yabancılaşmaya başlıyorsun.
Evet, o bir elbise gibi değil mi böyle? O
Evet yani sanki o sen değilsin, orada birini izleyip başka birini eleştiriyormuşsun gibi oluyor.
Evet.
Öyle yani.
Işık sorusu kastı.
Evet, e, Işık, e, sorunuz bizi mahvetti.
Maalesef.
Evet biz biraz düşündük açıkçası bu soruyu.
Evet ama şöyle başka bir şey sormak istedi ama
Ya hayır, biz, biz şimdi burada dört kızız, dört arkadaş oturuyoruz.
Sen ona düşmedin.
Ama hani ne soralım bunu soralım dedik o yüzden.
Kız.
Bir de
Kaç kız oturuyorlar?
tamam.
şimdi ben cep telefonundan konuşuyorum sizle. O kadar çok mesaj
Dört kız.
Senin sesin çıkmadığı gibi kulaklarında da problem var.
geliyor ki bana şu an o yüzden.
Problem var.
<laughs> Dört kız diyor, oturuyoruz diyor.
Olabilir.
Bunu soralım, ne soralım dedik, bunu soralım dedik diyor.
Teşekkür ediyorum ben.
Tamam, bir de şeyi söyleyeceğiz.
Ee, sizin e, filminizden e, bahsettik.
Özlem Tekin'e
Evet.
Oyununuz da mı var?
Ee,
Hepiniz o kadar çok şey yapıyorsunuz ki hepsini birbirine karıştırıyorum artık canım.
evet, e, biz e, Serhat Teoman, Emre Erkan, iki yine benim gibi oyuncu arkadaşım Get Yapım adında bir şirket kurduk. E, kurma hedefindeyiz, yani kuracağız.
Hı hı.
Kurduk, kurma hedefindeyiz, kuracağız böyle.
Olsun olsun.
Ee, bir sinema ve tiyatro oluşumu içine girmek istiyoruz. Bununla ilgili de Pragma isminde bir oyunumuz çıkacak. Ek- Ekim ayında çıkacak. Tabii biz üç manyak işte böyle hiç işimiz gücümüz yokken seri katillere kafayı taktık. Ee, ve e, beş seri katil, dünya ünlü beş seri katil Albert Fish, Andrei Chikatilo, Ted Bundy, Richard Ramirez ve Charles Manson'ı bir odanın içine koyduk. Ve, birbir, ve birbirleriyle yüzleşmelerini sağlamaya çalışacağız.
İlginç.
Muhtemelen Ekim gibi çıkacak oyun.
Güzel. Abi, e, stüdyomuzdaki seyir... Şimdi bütün konuklarımızı yolcu ediyoruz. Değil mi? Yeter artık.
Yeter abi.
Bunların bütün işlerinden falan bana fenalık geldi.
Yeter abi.
He?
Daha kitap yazıyorduk. Şiirlerimiz onlardan bahsetmedik.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Evet.
Tamam. Çok güzeldi. Bu kadar.
Teşekkür Evet.
Yeterli. Çok
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Biz
Evet. Kim kalıyor? Ö- Özlem şarkı söyleyecek diye kalıyor.
Ben kalayım, bir şarkı söyle.
Yoksa bir şeyin yok. Şarkın olmasa sen de gideceksin yani.
Evet, evet. Allah'tan şarkı söyle.
Evet çünkü evet ikinci ikinci masa e, gelecek oturacak. E, sonra da zaten e, stüdyodan e, seyircilerimizden konuklarımız olacak. Peki. Hadi bak.